Ülkemizin savunma sanayindeki en önemli yatırımlarından biri olan BMC Ankara Tank ve Yeni Nesil Zırhlı Araçlar Üretim Tesislerimizin açılışı ve ilk tanklarımızın Türk Silahlı Kuvvetlerimize teslimat törenine hoş geldiniz.
Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu tesis ise sadece Altay Ana Muharebe Tankı'nın üretim hattı değil, aynı zamanda Türkiye'nin mühendislik gücüne, teknolojik derinliğine ve stratejik vizyonuna duyduğu sarsılmaz inancın somut bir ifadesidir.
İhtiva ettiği yüksek ateş gücü, ciddi zırh koruması ve hareket kabiliyetleriyle tankların başta konvansiyonel harp olmak üzere asimetrik ve zorlu harekat ortamındaki vazgeçilmez rolü bu projenin ordumuz ve savunma sanayimiz açısından ne kadar kıymetli olduğunu da ortaya koymaktadır.
Savunma sanayimizin gelişmesi, güçlenmesi, tam bağımsızlık hedefine ulaşması için canla başla çalışan herkese, sektördeki tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Ya Allah, Bismillah.